Evet, apar topar mısır yeri hazırlığı videosundan herkese selamlar. Günün ikinci videosundan. Amcam gübre makinesiyle beraber gübreyi serpmeye, biz de arkamıza dikey frezeyi alıp peşine gübreyi karıştırmaya gideceğiz. Hava oldukça sıcak, günün ikinci videosu. Sabah ilaçları attık geldik. Şöyle şunu açalım biraz. Traktör yuvasına geri döndü. Evet, frezeyi arkama aldım. Bu arada frezemiz yeni freze. Bir önceki Şaktiman'dı. Muhtemelen bununla daha hiç video çekmedik. Frezemizi güzün almıştık. Yani kışa yakın almıştık. Evet, şimdi tekrardan videoya dönelim. Amcam gübreleri atıyor. Arkasından ben de freze işlemlerine başlayacağım. Şimdi arkadaşlar mısır yeri hazırlıyoruz. Tabana 30 kilo gübremizi organo mineral gübre sallıyoruz. Videoda şu an görmüş olduğunuz gibi. DAP koymadık. Şimdi önce gübremizi atacağız. Ardından frezemizi vuracağız. Eğer ki toprak çok yumuşak olursa bir de üstüne bir tırmık geçeceğiz. Yani biraz daha pekleştirmemiz lazım toprağı. Çok yumuşak kalmasın. Sonuçta bunu havalı bir makineyle ekiyoruz. Ne kadar derine atarsa fazlası bunun zarar. Ondan dolayı güzel bir tohum yatağı hazırlamak her zaman ekim için en önemli unsurlardan birisi. Şimdi rotavatörün en güzel yanı tarlayı tek seferde ekime hazırlıyor. Ha, rotavatörün ben ekim öncesi hazırlığını pek beğenmiyorum. Ama neden beğenmiyorum? Yani biraz yumuşak kalıyor bunun yaptığı yer. Hani eğer ekim öncesi ekim öncesinde vuracağımız zaman arkasında bir lastikli merdane ya da demir bir merdane olduğu zaman daha güzel iş yapıyor. Biz genelde rotavatörü sürdükten sonra rotavatör vurup bırakıyoruz. Hani kezeğini mezeğini dağıtıyor. Üstüne de yağmur yağdıktan sonra çizirini falan vuruyoruz. O şekilde kullanıyoruz. Şimdi ekim öncesi kullanıyoruz bazen. Hani ekmeden önce direkt rotavatör vuruyoruz. O şu şekilde oluyor. Eğer ki çok acelemiz olursa, aceleye falan denk gelen bir ekim olursa o şekilde kullanıyoruz. Onlarda da zaten bunu vurduktan sonra yine üstüne bir tırmık geçiyoruz. Ya da gübre attıktan sonra bununla karıştırıyoruz vesaire vesaire. Ama genelde bunu ekim öncesi pek fazla kullanmayı tercih etmiyoruz. Çünkü yumuşak kalıyor. Ayakları biraz daha derine battığı için. Ama şimdi ben yüzünden vuracağım. Tarlamız tohumluk patates yeriydi. Tohumluk patates ekmiştik.
Ondan sonra çizer vurdum. Derinden bir çizer vurdum. Ondan sonra bir ne döndük onun üstüne. O çizerin üstüne muhtemelen, evet, o çizerin üstüne kazaya döndük. Kazayından sonra bir daha çizer vurdum. Şu anda tarla kum gibi, bayağı güzel oldu. Tam tavında üstüne rotavatörü vurduğum zaman uçak pisti gibi çıkacağına hiçbir şüphem yok. Ondan sonra muhtemelen tekrar tırmık vuracağız. Ondan sonra ekime hazır. Şimdi geldik şöyle tam. Amcam gübresini atmış. Şöyle hattatın lastik izleri. Traktörde ince lastik bayağı bir gömülecek. Şimdi şunu bir şey ayarlayayım. Tamam, şu an bir sıkıntı yok. Yani sıra başlarına geldiğim zaman kaldırma yapmamak için bir ayar veriyorum. O şekilde indirip kaldırmasını yapıyorum. Çalıştıralım. 750 devirde. Şunu da 15 gaza sabitleyelim. 15 iyi. Hadi bismillah. Evet, çok derine gitti. Bir tık çamur oluyor sanki ya. Bölgemiz bayağı bir fazla yağış aldı. Ondan dolayı evet bir tık çamur oluyor. Az daha kaldırayım şöyle. Şimdi bunu bu şekilde vuracağım. Eğer ki çok yumuşak olursa, yumuşak olması çok önemli değil de çok çamur ya. Neyse, bir gün böyle artık günlensin. Yarın ben buna bir tırmık vurduğum zaman darma duman eder. Az daha kaldırayım hatta ağzını. Şimdi rotavatör ayarı yaparken muhtemelen çoğunuz biliyordur. Rotavatörün ayarı hidrolikten değil. Hidroliğimizi görmüş olduğunuz gibi sonuna kadar saldık. Orta koldan ayar veriyoruz. Derinlik ayarını. Şimdi şöyle bir duralım, bir bakalım arkasındaki toprak nasıl çıkıyor.
Ya buralar zaten çok yumuşak. Onda bir sıkıntı yok. Sıkıntı arkası. Biraz çamur. O kadar da çok da yumuşak olmuyor ama yine üstüne bir tırmık geçmemiz lazım. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Çok da derine de vermedim. Sadece gübreyi karıştırsın diye. Devam edelim bakalım. 2C. 5S'in ilk videosunu da burada çekmiştim sanırım. Evet, 5S'in ilk videosu da buradaydı ve o da rotovatördü. Şimdi rotovatöre gelelim. Rotovatörden bahsedelim biraz. Geçen sene Shaktiman marka bir rotovatör kullanıyorduk. Bayağı bir canımız yandı. Hatta onu soğan yerine hazırlarken bir videosunu çekmiştim. Arkadaki merdanesinden hiç memnun değildik. Ondan sonra rotovatörümüzü verdik. O da 3,5 metreydi. Bu da 3,5 metre. Onu verdik. Bunu aldık. Matris marka. Bu da 3,5 metre. Ağır tip bir rotovatör bu. Ama bunu hattatla da çeviriyorum yani. Onda bir sıkıntı yok. Vallahi 5S'le maşallah gidiyor ya. Hattatla iki takviye, iki takviyenin hızlısı. Durmadan vites değiştir. Bu maşallah her vitesi yiyor. Gerçi kıyas yapılacak bir ikili değildi ama. Oo, şimdi şöyle bir sıkıntı var. Benim lastik izlerim kalıyor. Bu iyi olmadı. Benim lastik izlerime kalmaması lazım. Arkada lastik izlerim görünüyor. Az bir şey batırdığım zaman da çamur çıkarıyor. Şöyle buralar otlanmış. Rotovatörle dönmeyelim. Seni şöyle az kaldırayım. Seni şöyle bir alalım. Önce şu yastık başlarını bir halledelim. Rotovatörle dönmeye kalkarsanız arkadaşlar yan kollarınızı, gergi kollarınıza ciddi zararlar verebilirsiniz. Şu anda sanayiye gidecek vaktim olmadığı için o şekilde kendimi riske atmıyorum. İnce tekerinde şu an en büyük sıkıntısını çekiyorum. Aklıma gelen başıma da geldi. Bu kadar gömüleceğini bunu tahmin etmiştim. Evet, bayağı bir gömülüyor şu an traktör. Gömüle gömüle gidiyor. Sezon içinde buna ince lastik takıyoruz. Bunda da ilaç attığımız için. Hattat şu an bir tık daha bundan kalın lastikleri ama Hattat da gübre atıyor. Biraz daha batırayım sana kanki. Hop. Az daha yangın tüplerimi sınıra vuruyordum. Vallahi bir patlarsa sıkıntı.
Muhtemelen bugün bitmez bu, yarına kalır. Akşam ettik zaten. Şuraya kadar borumu da getirin tarlanın köşesine kadar. Tarlaları damlama yapacağız. İnşallah sondajdan basacağız. Yo, şu an burada o kadar da lastik izi kalmıyor. Şöyle arkamı ne kadar görüyorsunuz. Tarla güzel çıkıyor da biraz topak topak oluyor yani. O da çamurundan. Şimdi geçen haftalarda daha yeni havalar açtı. Birkaç gün önce havalar açtı. Yaklaşık 2-3 haftadır aralıksız yağan yağmurlar, karlar, don vurması ayrıyetten. Onlardan sonra tarla hala daha kurumuş değil tam anlamıyla. Ama gerçekten güzel yağmur yağdı yani maşallah. Onunla hiçbir şikayetimiz yok. Şimdi yarın da yağış gösteriyor. Biz yarın ekmeği planlıyorduk. Ama muhtemelen bu yarına yetişmez. Mısır tohumumuz Pioneer 1441 çeşidini bu sene kullanacağız. Ya az ben bir derinlik verdiğim zaman çamur çıkarıyor. Az kaldırdığım zaman da teker izi kalıyor. Evet, uydumuz yok ama ben varım diyordu burada. Şöyle görüyorsunuz. Aynalar ne kadar görünüyor. Şöyle göstereyim. Bir de sana gelelim. Bir de arkamıza gelelim mi? Şimdi amcamla bir istişare yaptık. Biraz topak topak kaldığını söyledim ama o da tırmığı dağıtacağını söyledi. Biraz güneş görsün dedi. Şimdi zaten bunlar çamur keseği, çamur topağı. Biraz güneş gördükten sonra tırmıkla bir elediğimiz zaman hepsi darmadağın olacak inşallah. Bizim burada tırmığın arkasında merdaneleri var. Ona kürün adını veriyoruz. Belki soğan ekenleriniz bilir. Genelde soğan ekim yerlerine vuruluyor. Ondan vuracağız. Ondan sonra ekimimizi gerçekleştireceğiz.
Şöyle geleyim, kaldırayım, gazımı keseyim. Şurada bir ağaç kökü var, oraya takmayak da. İnce lastiğe de durmadan ileri geri de yapmak istemiyorum. Olduğu yere gömülüyor çünkü motor. Şurada yaptığı izler, Allah'ım camın kirliliğinden de belli olmuyor ki. Cama da bir elimiz değmedi. Gerçi traktör bayağıdır elimizde değildi. Buraları kapatması lazım. Çok da kapatmadı. 2B'ye düşürelim şunu ya. Çok hızlı geliyor. Bu sefer arkada dangur dungur geliyor makine. Evet, gece rotavatör bitti. Arkama tilleri aldım. 5 dönüm bir yerimiz var. Dün burada denedim. Şöyle izlerden de görmüş olduğunuz gibi batmama ramakkala kendimi tarladan zor attım. Şimdi buraya su taşmıştı. Ondan dolayı burası bir tık daha çamur. Bir de tarlaya dip kazan falan vurduğum için altı bayağı bir yumuşak, çizerli bir şekilde duruyor. Şimdi burayı tillerle bir güzel karıştıracağız. Muhtemelen ekim yağmurdan sonraya kalacak. Çünkü yağmur atmaya başladı. Şöyle bir ayarlayalım. Şu anda çok iyi. Şöyle teker izlerim de kalmasın, iyice bir batırayım. Yer çok yumuşak. Rotavatör olmadı yani burada. Şöyle arkamda teker izle kalmıyor. Yağmur yağdıktan sonra bir tırmık çeker ekeriz muhtemelen. Hava da kapattı. Sabah güneşliydi bayağı ama şimdi kapattı. Bayağı bir kızdırdı. Bundan sonra yağacak herhalde.
Şimdi bununla dönüşlerde makineyi kaldırıyoruz çünkü yaylı olduğu için kırma yapıyor. Evet, 5 dönümlük koca tarla bitti. 15 dakika içinde. Muhtemelen yağmur da yağacak çünkü damlatmaya başladı hafiften. Ekimden önce dediğim gibi tırmak vurur ekeriz. Şimdi ben bu videoyu Ekim'e kadar devam ettirecektim ama araya yağmur gireceği için artık iki parta böleceğiz bu işi. Bundan sonraki videoda Ekim'i olur muhtemelen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bereketli sezonlar.